Evet, sorumuzun çözümünde şunu yapmalıyız. Sinüs elli gördüğüm yere kosinüs kırk yazacağım. Kosinüs kırkı da toplam fark formüllerine göre açacağım. iki çarpı kosinüs kırk, kosinüs otuz artı ondur. Artı sinüs on bölü sinüs seksen gördüğüm yere kosinüs on yazabilirim. Birbirini doksan derece tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. Şimdi hemen bunu açalım toplam fark formüllerine göre. Kosinüs otuz artı on, kosinüs otuz çarpı kosinüs on eksi sinüs otuz çarpı sinüs ondur. Artı dışarıda sinüs on var. Bölü kosinüs on. Hemen şu ikiyi dağıtalım. iki çarpı kosinüs otuz çarpı kosinüs on eksi iki çarpı sinüs otuz ne? bir bölü iki çarpı sinüs on artı dışarıda ne vardı? Sinüs on bölü kosinüs on. Biliyorsunuz şu ikiler birbirini götürür. Eksi sin on ile artı sin on birbirini götürür. Peki daha sonra ne yapacağız? Kosinüs otuz gördüğüm yere kök üç bölü iki yazacağım. Bir de yanında kosinüs on var. Payda da kosinüs on var. Kosinüs onlar da birbirini götürür. İkiler de birbirini götürür. Kala kala bize ne kalır? Kök üç. Evet, sorumuzun çözümü.